Organik bir ustamız var tezgahın başında. Kendisi seksen altı yaşında. Yaşını pek göstermiyor ama gördüğünüz gibi baştan aşağı hamura una bulanmış. Bu tezgahın başına tek başına bunu almış. Doğru mu abi?
Mustafa Yıldız efendim.
Selamünaleyküm. Mustafa Yıldız.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sadık Duyan.
Sadık Duyan.
Duyan.
Sadık abi, rakip çok fazla.
Buyurun.
Sabah erkenden uyan.
Al
Fırının sırtına dayan.
Allah razı olsun.
Allah Sadık abi kaç yıllık ustayız?
Allah razı olsun. Efendim?
Kaç yıllık ustayız?
altmış senelik ustayım ben.
altmış senelik ustası.
Anadan doğduk doğana altmış altı yaşındayım. Anam beni unların içinden kabır çuvalının, boş çuvalın üzerine doğurmuş beni. Evet.
Allah Allah. Ciddi mi söylüyorsun ya?
Ciddi diyorum bak.
Ne oldu? Meslek oradan bulaştı.
Çamuru, Çamurluğun kurucusuyum. Çamurluğun ilk kurucusu.
Fırıncılıkta.
Hem fırıncılıkta hem esnaflıkta.
Ciddi mi diyorsun?
Bizden başka, bizden duyanlardan başka hiçbir tane eski esnaf yoktur. Kuruluşu bin dokuz yüz kırk yedi.
Ciddi mi diyorsun abi?
Baba dede mesleği. Ciddi diyorum tabii.
Vay, babayla dedeyle de gurur duyuyor.
Evet, tabii. Allah.
Burada diyorsun altmış yıldır pide yaparım, ekmek yaparım diyorsun.
Evet. Alt. Evet, evet, evet.
Eyvallah. Yanıyor mu abi?
Yanıyor şu anda.
Ne atacağız şimdi?
Şu anda ekmeğimiz var içeride.
Ekmek.
Evet.
Başka ne yapıyorsun abi? Pide yapıyorsun.
Pidelerimiz var.
Başka?
Kıymalı, kaşarlı, sade pide, her türlü, her türlü yapıyorum.
O. Türkiye'de en iyi pideyi ben yaparım diyor musun Sadık abi?
Evet, diyorum, diyorum. Evet. Varsa hiçbir tane Türkiye'nin neresine giderseniz gidin. Kim varsa gelsin.
Bir numarayım diyorsun.
Evet, bir, evet.
Saçları bu değirmende artmadık diyorsun.
Herkes,
Değirmenden çıkan unun içinde mi arttık diyorsun?
herkes, herkes bir şeyler yapar.
Evet.
Önüne önlüğü bağlar, ekmek çıkardır. Pide çıkardır. Ama benim pidemi, benim ekmeğimi tutacak Karadeniz, İç Anadolu bir tane varsa karşıma çıkacak.
Çok iddialı değerli dostlar.
Evet, o kadar da iddialıyım.
Bu kadar iddialısın.
Evet.
Eyvallah abi. Kaç yaşına kadar yapmayı düşünüyorsun bu işi?
Allah mezara kadar.
Mezara kadar.
Mezara kadar. Şimdi genelde bütün gazetelerden duyuyoruz. Bütün televizyon yorum şeylerinden duyuyoruz. Adam diyor ki eşki mayalı ekmek. Eşki mayayı bilen bir tane çıksın Türkiye'de bir tane beşi birlik altın vereceğim. Bir tane eşki mayanın ne olduğunu bilirse.
Nedir abi?
Neden yapıldığını bilsin bir tane beşi birlik altın vereceğim.
Nedir abi?
Türkiye'ye sesleniyorum.
Çok iddialı konuşuyor.
Evet.
Giresun Çamoluk.
Varsa eşki mayanın ne olduğunu bilen bir tane Türkiye genelinde fırıncı varsa bir tane beşi birlik altın hediye ediyorum.
Abi tamam, ben de sordum. Nasıl olacak?
Herkes öyle, öyle gelen eşki mayalı ekmek, mayalı ekmek, köy ekmek. La oğlum nereden çıktı bunlar?
Abi bir abi bir anlaşalım.
Eşki maya neden olur? Nasıl olur? Bunun şekli nedir? Yapılışı nedir? Bu nasıl hasıl olup da meydana gelecek? Bunu bilen yok.
Sen
Ben evelallah. Evelallah. Çiçek mayası.
sır mıdır bu?
Çiçek mayası. Yine iddia ediyorum.
Ne mayası?
Çiçek mayası.
Çiçek mayası.
Çiçek maya tabii. Ha yapıyor musun? Yapamıyorum.
Ama çiçek maya. Türkiye'de yine iddialıyım. Varsa bir tane çiçek mayanın ne olduğunu bilen bir tane fırıncı varsa bir beşi birlikte oraya hediye ediyorum.
Etti iki.
Buyurun siz de yayın yapın, herkese haber verin.
Tamam abi, bunu biz böyle yayınlayacağız.
Evet, yayınlayacaksınız, çıksın, bilsin, evet, evet.
Bu şekilde yayınlayacağım. Tamam. E sen sırrını vereceksin mi?
İddialıyım. Evet. Efendim?
Sırrını vereceksin mi?
Yok, onun sırrı bende. Onun sırrını verme, yok. Onun sırrı, onun sırrı bana bak.
Oo, Sadık abiydi değil mi?
Şimdi, şimdi şunu diyorum.
Sadık abi miydi?
Evet.
O zaman ben de buradan soruyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şunu diyorum bak. Ha pardon ha, buyurun.
Ben de diyorum ki fasulye mayalı ekmek.
Efendim?
Fasulye mayalı ekmek.
<laughs> Olur.
Gülme. Biliyor musun?
Yaptı, ben yaptım olur.
Bal mayalı ekmek.
O ben yaptım olur.
Biliyor musun?
Tamam, ben yaptım olur.
E, pirinç mayalı ekmek.
Bal mayalı olur.
Ya sen de onları bilmiyorsun.
Ama ne diyeyim? Ben yaptım oldu.
Abi sen öbürlerinin sırrını ver, ben de bunların sırrını sana vereyim.
Ha, anladın mı? Abi bunun sırrını veremezsin. Bak ben ben bilene...
Sadık abi bak altmış yıldır, bak bir dakika Sadık abi, ben benden fazla konuşan adamı sevmem.
Pardon. Ha buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Bak Sadık abi altmış yıldır bu işi yapıyorum diyorsun, iddialısın, net açıklamalarda bulundun ama senin bu ülkeye bir borcun var.
Buyurun. Evet, iddialıyım. Buyurun. Öderiz borcumuz varsa.
Fasulye ve bal mayalı ekmek yapman lazım. Yaptın mı hiç ballı ekmek burada?
Yapmadım.
Burası Çamoluk, balı meşhur.
Bal diyarı.
Yaptın mı sen hiç burada kuru fasulyenin yanına?
Balını ekmeği yedin mi ballı ekmek olur.
E tamam işte yap bu ikisini yap.
Yok yok, şimdi balını ekmeği yersin, oldu ballı ek, bal ekmek.
Bak bir dakika dur, bir dakika. Nevzat abi. Nevzat abi bu ikisini yap.
Sadık abi.
Sadık abi bu ikisini yap.
Ha.
Bu ülkeye vefa borcunu öde.
Heh.
Ondan sonra huzurlu bir şekilde.
Evelallah.
He.
Evelallah.
Yapacağım mı, söz mü?
Allah razı olsun.
Ballı ekmek yapacaksın mı?
Bal ekmeği şimdi yaparım.
Abi ha yok yok onda böyle ballı.
Ekmeğe... <laughs>
Bir de fasulyeli ekmek yap, bu işi bitirelim.
Anladın.
Doğru mu abi?
Ben, ben fasulyenin de uzmanıyım.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Senin uzmanın olmadığı konu var.
Fa, fasulye, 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 bak bak, bak.
Abi bal dedik arı geldi yemin ediyorum. Bak görüyor musun? Bal gibi adamsın ha.
Bir dakika, bir dakika.
Bal gibi adamsın Sadık abi.
Fasulye, fasulyeyi, fasulyeyi herkes yapıyor. Herkes yapıyor Çamoluk'ta. Türkiye genelinde. Ama gerçek fasulyeyi yapmayıp daha bizden öğrendiler yeni yeni. Bende şu anda üç ton fasulye var, tarlada duruyor daha. Herkes çıkarttı fasulyesini.
Sen çıkartmadın mı?
Fa Kıvamı var da kıvamına gelecek.
İşi biliyor.
O da mayalanıyor. O da hamur gibi mayalanacak.
İşi biliyorsun, işi biliyorsun.
Orada da tabii. Herkes çıkardalı fasulye.
Yani diyor ki tezgah küçük ama diyor yürek büyük diyor kardeşim.
Heh. Herkes fasulyeyi çıkardalı yirmi gün bir ay oldu. Bir ay oldu. Çıkardanlar var.
Erken mi çıktı fasulye?
Oğlum bu fasulye tabii olmadı ki. Bu böcüklenecek, bu bittirecek, bu tam pişmeyecek, gov kuru oldu bu fasulye olmadı ki. Yeşil yine yoldun, doldurdun şeye getirdin, e, harmana attın, harmanda kuruttun, çektin ama o yeşil o olmadı.
Yani asıl mevsimi Eylül sonu mu?
Ha tabii, tabii tabii.
Eylül sonu. Bunu da öğrendik değerli dostlar.
Hala duruyor bak. Önümüzdeki hafta içinde bir şey geldi.
Önümüzdeki hafta alacağım.
Evet.
Tamam abi.
İnşallah keşke gelseydin de.
Evet, bükülmez değerli dostlarımız Nevzat abinin bileği şimdi eline alacak küreği.
Evet. Abi şaşırtmayalım ya. Yapma bunu böyle. İkiye bir Nevzat abi deme. Bunu sıkıştırma araya ya.
Abi onu ben test ediyorum şimdi.
Sadık abi.
Tamam abi, ne diyeceğiz abi? Sadık abi diyeceğiz.
A Çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil abi.
Ama hangi kanal olduğunu hakikaten şey yapamadım yani inan diyorum.
Ne yapamadın abi?
E, göremedim, bilmiyorum.
Ne yapamadın?
Ha Ülke T V, aa, Ülke T V benim zaten en çok izlediğim televizyon. İnan diyorum.
İnan yemin ediyorum en çok izlediğim.
Sen bizi izledin mi daha önce? E, izledin mi daha önce bizi?
İzlemem mi abi, ne demek ya?
Ha, Allah razı olsun.
Ne demek?
Evet, Sadık abinin bükülmez bileği eline alacak şimdi çift pedallı küreği, daldıracak fırına.
Ülke T V'ye
Bakalım ne çıkacak bahtına.
bakalım ne çıkacak? Ekmek yandı.
Bakalım abi. Al abi. Hadi bakalım.
Ekmek yandı, bana bak.
Oo abi şuraya bak be.
Varsa bu ekmek abi.
Abi harbiden abi.
Varsa bu Türkiye genelinde varsa böyle bir tane alın abi.
Türkiye'nin en güzel pidesini ben yaparım diyorsun abi.
Evet, evet, evet.
Israrlısın.
Tadında, lezzetinde, tam kıvamında, evet.
Eyvallah.
Bunun ustası benim. Varsa ustası.
Aa, diyorsun ki sen şimdi Harun bunun üstüne ister bal dök ye, ister fasulyeyi dök ye.
Ne, ne yaparsa yapsın abi, evet.
Eyvallah değerli dostlar.
Buradan Ülke T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Yani diyor ki bu, bu pide Türkiye'nin en güzel pidesi, al bunu kuru fasulyeye bandır, Giresun Çamoluk candır diyorsun.
Allah razı olsun diyorum. Sizleri yine bekliyorum ben. Keşke haberim olsaydı, güveçte kuru fasulye yapardım ben size. Vallahi billahi.
Ciddi misin? E daha vakit erken abi.
Erkek.
Bizim orada da bir laf var.
Heh.
Oynayamayan gelin yerim dar dermiş abi.
<laughs> Doğru.
He ya doğru abi.
Doğru. Biz oynarız ama.
Ama değerli dostlar şu güzelliğe bakar mısınız?
Biz her dalda döner, oynarız. Evet. Buyurun.
Gerçekten az önce de domatesli, o bahçe domatesiyle, Çamoluk domatesleri kütür kütür yedim.
Evet.
Yolunuzu Giresun Çamoluk'a düşürün abi.
Evet. Bu pideden herkesi yemeye davet ediyoruz abi.
Ustamın elinden domatesiyle, kuru fasulyesiyle, balığıyla, bamyasıyla, doğru mu abi?
Evet. Evet, doğrudur.
Gelin Giresun Çamoluk'u bir ziyaret edin, ondan sonra yola devam edin. Değerli izleyicilerimiz, daracık bir sokak, akşam yediğimi sabahtan unuturum, ayakkabıya boyayı yaparım, cilayı vururum, üç dakikada kuruturum diyen abinin yanına dalacaktık ama bu abi çok dikkatli baktı. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.